Dişlerde veyahut da diş etlerinde meydana gelebilecek olan herhangi bir enfeksiyon veyahut da çürük, kalp başta olmak üzere vücudun pek çok alanını maalesef negatif olarak etkilemekte.
Kurban Bayramı sürecinde artan et ve tatlı tüketimine karşı sağlığımız için dikkat etmemiz gereken bazı durumlar var. Ağız ve diş bakımı da bu süreçte oldukça önem arz ediyor.
Şimdi tatlı tüketimine bağlı olarak eğer diş fırçalaması yapılmazsa tabii ki çürüklerde bir artış meydana gelmekte. O nedenle biz hiçbir şekilde hani tatlı yemeyelim, şeker yemeyelim demiyoruz. Tabii abartmadan bunları yiyebiliriz. Ancak rutin diş fırçalamamıza, diş eti bakımımıza dikkat etmemiz lazım. Et tüketiminde artış oluyor, evet yemekte artış oluyor. Bunlar lifli gıdalar ve diş eti arasına, dişlerin arasında da birikmeler meydana geliyor. O sebepten biz mutlaka diş fırçalamayla beraber diş ipini de öneriyoruz.
Bayram sürecinde ağız temizliği yapılamayacak durumlar için de yöntem basit.
Bir yemek yedikten sonra, tatlı bir şey yedikten sonra ağzımızı bir çalkalamamız suyla oradaki asit dengesini bozacaktır. Bizi daha da rahatlatacaktır. Hani yedikten sonra bir çalkalama ağzı yeterli olacaktır.
Dişlerinde işlem veya rahatsızlık olan vatandaşlar içinse farklı uyarılar var.
Hastalarımız veyahut da diş eti çekilmiş ve boşluk oluşmuş hastalarımızda da mutlaka ara bölgelerin arayüz fırçasıyla temizlenmesi önemli. Kron veyahut da köprüsü olan hastalarımızın da temizliği daha da özenli, daha da dikkatli yapmaları lazım. Çünkü o köprü dediğimiz gövdenin altında gıda artıkları birikebiliyor. Bazen
Profesör Doktor Alper Kuştarcı kürdan kullanımının yanlış olduğunu vurguladı.
Evet. Kürdan kullanırken maalesef özellikle ara bölgedeki diş etine ve kemik bölgesine zorlamalar meydana gelebiliyor. Ve bu da maalesef diş eti bölgesine zarara sebebiyet veriyor. O yüzden kürdan kullanımı yerine daha kontrollü bir şekilde diş ipi kullanımı hastalarımız, vatandaşlarımız kullanırlarsa çok daha faydalı olacaktır.